Herkese merhabalar. Doğaçlama Sahneler serimizin üçüncü videosuyla devam ediyoruz. İlk iki videoya gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Bu videoda da sinema tarihine kazınmış on ikonik doğaçlama anın perde arkasını birlikte keşfedeceğiz. Bazı sahnelerin telif nedeniyle tamamını videoya ekleyemedim. Ancak her birinin arka planında yaşananları, neden bu kadar unutulmaz olduklarını detaylıca anlatacağım. Oyuncuların senaryoyu aşıp karakterle bütünleştiği, kameralar kayıttayken yaşanan gerçek anların gücünü bir kez daha hissedeceğiz. Hazırsanız yine perde arkasında neler yaşanmış birlikte bakalım. Tom Cruise, Mission Impossible Fallout filminin çatıda geçen kovalama sahnesinde inanılmaz bir kaza geçirdi. Tehlikeli sahnelerde dublör kullanmamasıyla tanınan Cruise, bir binadan diğerine atladığı sırada ayağını sertçe duvara çarpınca bileği kırıldı. Acıya rağmen sahneyi bozmamak için kendini toparlayıp kameranın dışına kadar sürünerek çekime devam etti. Yönetmen Christopher McQuarrie, Cruise'un ilk tepkisinin kameramana dönüp çektin mi diye sormak olduğunu belirtiyor. Bu profesyonelce doğaçlama setteki herkesi hayrete düşürdü. Cruise'un iyileşme sürecinde prodüksiyona birkaç hafta ara verilse de ortaya çıkan sahne o kadar gerçekçi ve etkileyiciydi ki filmde aynen yer aldı. Stanley Kubrick'in Doktor Strangelove filminin finalinde tekerlekli sandalyeye mahkum çılgın bilim adamı Doktor Strangelove aniden ayağa fırlar ve diye haykırır. Bu beklenmedik an aslında tamamen doğaçlamaydı. Strangelove'u canlandıran Peter Sellers, karakterin coşkusuna kapılarak senaryoda yazılmayan bu repliği patlattı. Orijinalde farklı bir son planlanmış olsa da Kubrick, Sellers'ın getirdiği bu yoruma açık davrandı ve filmi bu şekilde bitirmeye karar verdi. Bu doğaçlama final sahnesi, filmin kara mizah tonunu mükemmel tamamlayarak sinema tarihinin en unutulmaz finallerinden biri haline geldi. Marvel evreninin iki bin on üç yapımı Thor Karanlık Dünya filminde Thor, dünyada bir evin girişinde çekici Mjölnir'i kapıdaki portmantonun askılığına asıverir. Thor'u canlandıran Chris Hemsworth, çekim sırasında karakterinin kibar yanını göstermek amacıyla çekici bir ceket gibi askıya takma fikrini aniden ortaya attı ve sahneyi bu şekilde oynadı. Marvel ekibi bu beklenmedik espriye çok güldü ve sahneyi filmde tutmaya karar verdi. Hatta Marvel Stüdyosu Başkanı Kevin Feige, Hemsworth'ün bu anı tamamen doğaçlama yarattığını ve Thor Ragnarok filminde Thor'un mizahi yönünü geliştirmelerinde bu tür spontane fikirlerin ilham verdiğini açıkladı.
bin dokuz yüz yetmiş beş yapımı Jaws filminde polis şefi Brody dev köpek balığını ilk kez tüm heybetiyle gördükten sonra irkilip geri çekilir ve tekneyi kullanan Quint'e dönerek meşhur
You're gonna need a bigger boat.
repliğini söyler. Bu cümle aslında senaryoda yoktu. Aktör Roy Scheider o anın şokunu vurgulamak için doğaçlama olarak ekledi. Çekimler sırasında ekip, istedikleri imkanları vermeyen yapımcıların cimriliğini tiye almak için sık sık daha büyük bir tekne lazım esprisini yapıyordu. Senarist Carl Gottlieb, repliğin bu set şakasından doğduğunu ve Scheider'ın çekim boyunca bunu çeşitli sahnelere serpiştirmeye çalıştığını anlatır. Nihayet köpek balığının ilk kez ortaya çıktığı sahneye gelindiğinde Scheider bu cümleyi içgüdüsel olarak kullandı. Godfather filminde Corleone ailesinin tetikçilerinden Clemenza, ihanet eden şoförleri Pauli'yi tenha bir yerde infaz ettirdikten sonra ortağına
Leave the gun. Take the cannoli.
diye talimat verir. Clemenza'yı canlandıran Richard Castellano rolüne o kadar girmişti ki önceki sahnede eşinin kendisine daha önce
Don't forget the cannoli.
diye tembihlediği söze atıf yaparak bu cümleyi doğaçlama söyledi. Bu doğaçlama sahneye yalnızca derinlik kazandırmakla kalmadı. Aynı zamanda mafya üyelerinin sadece acımasız figürler değil, günlük hayatın sıradan detaylarıyla da ilgilenen insanlar olduklarını hissettirdi. Yönetmen Francis Ford Coppola da o lafı Richard uydurdu diyerek Castellano'nun bu yaratıcı katkısını doğrular. Saving Private Ryan filminde final çatışması öncesinde James Ryan, Yüzbaşı Miller ile oturup abilerine dair komik bir anısını anlatır. Ryan, ahırda bir kızla kardeşlerinin yaşadığı tuhaf bir olayı kahkahalar eşliğinde aktararak savaşın ortasında aslında ne kadar sıradan bir genç olduğunu gösterir. Bu samimi sahnede anlattığı hikaye senaryoda yoktu. Matt Damon tüm monoloğu o anda doğaçlama uydurdu. Damon'ın anlattığı kardeş anısı bilinçli olarak derinlikten yoksun, çocukça ve biraz müstehcendir. Tam da bu nedenle gerçekçi hissedilir. Çekim ekibinin çoğu bu dağınık ve maksatsız görünen monologun filmde kullanılmayacağını düşünüyordu. Ancak yönetmen Steven Spielberg beklenmedik şekilde bu doğaçlamayı çok sevdi. Konuşma ne derin ne de içgörülüydü diye kabul etse de Ryan karakterine en dürüst yaklaşımı bu anlatının sağladığını belirterek sahneyi filmde tuttu.
Olağan Şüpheliler filmindeki ünlü diziliş sahnesinde beş şüphelinin bir polis karakolunda sıraya girip aynı cümleyi söylemeleri istenir. Senaryoya göre sahne ciddi bir üslupla çekilecekti. Fakat çekimlerde oyuncular ciddiyetlerini koruyamadı. İçlerinden biri, iddialara göre Benicio Del Toro, her çekimde gizlice gaz çıkarıp diğerlerini gülme krizine sokuyordu. Sonunda yönetmen Bryan Singer, aktörlerin kahkahalarını tutamadığı bir çekimi kullanmaya karar verdi. Kurgucu John Ottman da bu doğal anı filmde bırakmanın ne kadar işe yaradığını fark etti. Senarist Christopher McQuarrie yıllar sonra bu beklenmedik mizahi anın aslında senaryodaki bir açığı kapattığını açıkladı. Orijinal metinde suçluların kendi aralarında bağ kurduğu bir sahne yoktu. Ancak diziliş sırasında birlikte gülmeleri bu boşluğu doldurdu.
Good morning, Vietnam!
Good Morning Vietnam filminde Robin Williams'ın canlandırdığı çılgın radyo D J'yi Adrian Cronauer, mikrofon başındaki enerjik yayınlarıyla akıllarda yer etti. Cronauer'ın radyoda okuduğu mizahi haber anonslarının ve skeçlerinin büyük kısmı aslında Robin Williams'ın o anda doğaçlama ürettiği içeriklerden oluşuyordu. Yönetmen Barry Levinson, Williams'ın yaratıcılığına güvenerek kameraları kayıtta tuttu ve ünlü komedyenin özgürce espri yapmasına imkan tanıdı. Williams neredeyse hiçbir çekimde aynı performansı iki kez tekrarlamadı. Her seferinde farklı karakter sesleri, şakalar ve fıkra tadında tiradlarla sahneyi zenginleştirdi. Bu sayede filmde gerçekten canlı bir radyo yayını atmosferi yakalandı. Ekiptekiler de Williams'ın performansına hayran kalmıştı. Pek çok sahnede onun enerjisine gülmemek için kendilerini zor tuttular. Sonuç olarak Good Morning Vietnam'ın bu doğaçlama sahneleri filme hem inanılmaz bir mizahi dinamizm kattı hem de hikayeyi sanki gerçek bir olaymışçasına inandırıcı kıldı. Todd Phillips'in Joker filminde Joaquin Phoenix'in canlandırdığı Arthur Fleck gecenin bir yarısı mutfağa girer, buzdolabının kapısını açar ve içine girip kapağını kapatır. Senaryoda böyle bir sahne yoktu. Bu Joaquin Phoenix'in doğaçlama olarak yaptığı ve filme sonradan eklenen bir andı. Çekimler sırasında Phoenix, karakterin artık dünyayla hiçbir bağ kuramadığı bu anı fiziksel bir kaçışa dönüştürmek istedi ve hiçbir uyarı vermeden buzdolabının içini boşalttıktan sonra içine girdi. Set sessizliğe büründü. Todd Phillips kameraları durdurmadı. Çünkü Phoenix'in karakterle o an kurduğu bağ o kadar güçlüydü ki sahneye dokunulmadan filme alındı.
The Departed filminde Jack Nicholson'ın canlandırdığı Frank Costello, bar sahnesinde aniden masanın altından bir silah çıkarır ve Leonardo DiCaprio'nun karakterine doğrultur. Bu an tamamen doğaçlamaydı. Nicholson, sahnenin tehdit düzeyini artırmak istediğini söyleyerek silah fikrini Scorsese'ye önermiş, Scorsese de DiCaprio'ya hiçbir şey söylemeden onay vermişti. Çekim başladığında DiCaprio'nun yüzündeki gerçek korku bu sürprizin etkisiydi. Bu doğaçlama sahneye sadece gerilim değil, karakterin ne kadar tehlikeli ve öngörülemez olduğunu hissettiren çarpıcı bir katman ekledi. Bu videoda da senaryoya yazılmadan sinema tarihine kazınan on doğaçlama anın arkasındaki hikayelere birlikte baktık. Bazen bir replik, bazen küçük bir hareket. Ama hepsi oyuncunun o an karakterle ne kadar bütünleştiğini gösteriyor. Bu seriye gösterdiğiniz ilgi sayesinde üçüncü bölümü hazırladım. Destek devam ettikçe bu seri de devam edecek. Gelecek videolarda yer vermemi istediğiniz sahneler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiler.